Bu çam ağacı niye kurumuş acaba? Kozalakları toplanmadığı için olabilir mi? Bir sürü kozalak toplanmamış. Bak bu çam ağacı da aynı şekilde. Bunların kozalakları toplanmadığından dolayı mı kurumuş? Diğer mesela yan taraftaki onda hiç kozalak yok. Ama bunlarda çok kozalak var. Toplanmaya toplanmaya acaba ağaç kurumuş mu? Dikkatimi çekti. Bu da aynı şekilde. Kozalakları toplanmayan çam ağaçları. Yaprakları tamamen kurumuş. Hele şu tamamen kurumuş. Yaprak yok hep. Ağaç kurumaya başlıyor. Çürüyor. Reçine salgılıyor. Yani kesilecek anladığım kadarıyla. Yaşlı ağaç.